Merhabalar. 23 Ağustos Cumartesi günü saat 9.06'da Başak Burcu'nun 0 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Eylül ayında tutulmaların olacağı bir döneme geçiyoruz. Tutulmalar öncesindeki son yeni ayımız bu olacak. Şimdi yeni ay Başak Burcu'nun 0 derecesinde gerçekleşecek ve astrolojide 0 dereceler gerçekten de zordur. Çünkü bir belirsizlik barındırır. Tabii bu belirsizlik bizim algımıza göre gücün veya belirsizliğin nasıl bir şiddetle geleceğini kestirmek zordur. Başak Burcu sağlık konularını kapsar ve 0 derece ise salgın, bulaşıcı bazı hastalıkların kendini göstereceğini işaret ediyor. Özellikle kalp rahatsızlıklarına, mide ve bağırsak rahatsızlıklarına, ishal gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Özellikle de önümüzdeki bir aylık sürede yediğinize, içtiğinize biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunlar bedensel rahatsızlıklar, evet. Ama bunların dışında istemeden de olsa bazı olaylara çekilebilirsiniz, itilebilirsiniz, bazı sözlere maruz kalabilirsiniz. Hatta bazı iftiralara da dahil olabilirsiniz. Bunlar işiniz üzerinden, iş ortaklığı yaptığınız kişiler üzerinden, gündelik alışverişleriniz üzerinden ve hiç beklemediğiniz bir anda öyle sözler duyabilirsiniz ki siz de şaşırıp kalırsınız ve hatta yanıt veremeyebilirsiniz. Bu konularda sizin yapabileceğiniz bir şey olmayabilir ama sağlık konularına biraz daha dikkatli olabilirsiniz. Eylül ayı içerisinde iki tutulmamız olacak. 7 Eylül ve 21 Eylül tarihlerinde bu yeni ay aslında bizi tutulma hattını hazırlıyor. Bu iki tutulmanın da ayrı ayrı videolarını yapacağız. Şimdi bu yeni ay 0 derecede gerçekleşecekken gökyüzünde birçok kolektif gezegenin de 0 ila 1 derecelerde olduğunu görüyoruz. Ve bu yeni ay bir yod açısı eşliğiyle geliyor. Bizim, yani benim ve değerli arkadaşım Evren Hanım ile yaptığımız videolarda bilinç düzleminden ve kolektif bilinçten sık sık bahsederiz. Çünkü her şey bir bilinç düzlemi içerisinde gerçekleşir. Bu göksel konumda artık bize bağlı olmadan ve sürecin bir parçası olarak geleceğin bilincini, bilinç düzlemini bu yeni ay başlatarak bizi tutulma hattına doğru ilerletecek.
Yod açısı ilahlar katında Tanrı'nın parmağı olarak ifade edilir. Ama bu göksel konumda da bir fazlasını bize yaşatacağını düşünüyorum. Çünkü tam olarak yeni ayın olduğu yere Uranüs'ün de bir kare açısı eşlik edecek. Ve bunu ileriki bilinç düzleminin inşası için yapacak. Önümüzdeki 7 yıl büyük değişimlere zaten gebe. Ama bu değişimlerin ayak seslerini artık duymayacak, yaşamaya da başlayacağız. Görünen madde alemi, görünmez olan mana alemi karşısında değer kaybetmeye başlıyor. Aslında başladı. Çünkü bu alan yükselişe çoktan geçti. Eğer sizler hayatı, insanlığı, yaşamı sorgulamaya başladıysanız ve maddeye karşı olan ilginiz azalmaya başladıysa ya da gerçek olmadığını algıladıysanız bu değişimi yaşamaya başlamışsınız demektir. Çünkü hepimizin varacağı nokta burası olacak. Bahsettiğimiz yeni bilinç düzlemi bize bu kapıları araladı, açtı. Buradan bir adım atıp içeriye girmek size kalmıştır. Bu değişimin habercisi ve başlatıcısı buradaki yod açısının Tanrı'nın parmağı denmesinin haklı bir durumunu da gösterecek. Koç burcunun yeni açacağı bu yol ve bu yoldaki önderliği Kova burcunun ilahlar aleminden gelen Plüton ile dönüştürücü etkisi toprağa inecek Başak Burcu ile. Şimdi burçlara da biraz kısa kısa değinirsek, Koç burçları az önceki genel bilgilendirmede sağlık konularına çok fazla dikkati çekmişti. Bu önümüzdeki bir ay için sizin için bu bir aylık süreç gerçekten önemli. Sağlık konuları direkt hedefte görünüyor. Mide ve bağırsak rahatsızlıklarına çok dikkat ediniz. Dışarıdan yemek yeme konusunda biraz daha temkinli olmanızı tavsiye ederim. Boğa burçları bu yeni ay çocuklarınızla ilgili gündemleri getirebilir. Fakat aile içerisinde hızlı gelişen bir olay görebilir. Geçmişte de olsa sizin bu olaydan haberiniz yeni olabilir. İkizler Burcu, verdiğiniz veya vereceğiniz bazı kararlar ki bu kararları belki arkadaşlarınızla ortak aldınız. Bu belki bir yurt dışı seyahati gündemi olabilir ancak aileniz içinde bu kararları karşı çıkıldığına şahit olabilirsiniz veya mesleki bir yükseliş teklifi bu konuda gündemlerinize aile içerisinden karşıt sesler duyabilirsiniz.
Yengeç burçlarına gelirsek yeni bir gündeminiz var. Belki seyahat etmeyi planlayacaksınız ama biraz mali olarak külfette olabilir veya siz öyle hissedebilirsiniz. Çünkü biraz ödemeler dengesi sanki bozulmuş gibi, iş yeri kaynaklı olabilir ama bir şekilde maddi konulara ve gelirlerinizi gözden geçireceğinizi düşünüyorum. Aslan burçları bu ay biraz tehlikeli çünkü ilişkilerinizde veya arkadaş çevrenizde geçmişin hesabı bu ay yüzünüze karşı olumsuz cümlelerle gelebilir. Biraz suçlanacağınız nitelikteki olaylara maruz kalabilirsiniz, şahit olabilirsiniz. Bunları hatta size davranış olarak da gösterebilirler. Bu sebeple duyacağınız şeyler maalesef bu ay için biraz can sıkıcı olabilir. Başak Burçları bu yeni ay sizin birinci evinizde, özellikle 0 ila 5 derece arasında Başak Burcu çok fazla etki altında olacaksınız. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir ay, bir cerrahi operasyon süreci belki önünüze gelebilir. Bir tavsiye, bir başka uzmana daha görünmenize fayda olacağını düşünüyorum. Gözden kaçan veya görünmeyen bir husus gelişebilir. Teraziler, bir değişim süreci başladı mı sizin için? Bunu hissediyor musunuz? Biraz içe doğru çekileceksiniz bu ay. Kendinize doğru, arkadaşlarınızdan veya hobilerinizden biraz geri çekilerek iç dünyanıza yönelecek ve bazı şeyleri sorgulamaya işte tam bu yeni ay ile başlayacaksınız. Arkadaşlarınızdan gelecek geri bildirimleri mutlaka filtre edin. Çünkü anlaşıldığımız yerde çiçek açarız. Sevgili akrep burçları, gündelik işler, koşturmalar, aile ve arkadaşlar tam bir üçgenin içerisindesiniz bu ay. Ama ateş bulunduğunuz sosyal çevreden gelecek. Yeni bir süreci başlatacaksınız. Çünkü iş konularınız üzerinden bazı olumsuz haberler almak, can sıkıcı ve etik olmayan bazı sözlere maruz kalabilirsiniz. Dikkatli olun. Sevgili yay burçları, yeni iş fırsatı önünüze gelebilir fakat bir çelişki ile gelebilir. Ancak vereceğiniz karar size bağlı olmayan bir süreçle gelişecek. Yurt dışı kaynaklı bir gündem ile önünüze gelebilir ama dikkat edeceğiniz yer tam da burası. Konuyu netleştirin derim. Netlik bu ay sizin için gerekli olacak. Sevgili oğlaklar, inandığınız şeylerin peşinde misiniz? Yoksa yeni inançlar mı geliştiriyorsunuz? Bu ay tam olarak bu konuları düşünebilirsiniz. Aile etkisi bu ay yüksek olacak. Aniden ve beklenmedik bir şekilde konuya giriş yapabilirler. Vereceğiniz karar sizin değerinizi yükseltebilir nitelikte. Ama çelişkilerden bu ay uzak durun.
Ve sevgili kova burçları, aile içerisinde biraz hoş olmayan durumlara maruz kalabilirsiniz. Maddi konular üzerinden geçmek ve bazı yüksek hacimli harcamaları öğrenebilirsiniz. Fevri kararlar verebilirsiniz. Dikkat edin, ateşi yüksek ortamlar bu ay istemediğiniz sözleri sarf etmenize neden olabilir. Ve sevgili balık burçları, hedeftesiniz. Balık burçları, tutulmalar sizi zaten çok değiştirecek. Zaten devam eden bir süreçtesiniz ama şimdi ilişkilerinize dikkat edin. Buradan gelecek gündemler biraz sıkıcı olabilir. Özellikle iş konularınızda gereksiz ve suçlayıcı, rahatsız edici cümlelere maruz kalabilirsiniz. Fakat biliyor musunuz, tam olarak bu durum sizi, yani düşüncelerinizi değiştirmek için geliyor. O görmediğiniz değil, kabul etmediğiniz perdeyi kaldırmak üzere geliyor. Güzel bir ay olsun sevgiler.